Adı. Pis Yedili. Aşırı.
Neyi?
Nasıl yapacağımı biliyorum. Ben biliyorum.
Çocuklar top çok önemli.
Evet, top çok.
Tamam mı?
Ayağımızla uzatacak olmaz.
Geri kısa tutmayın.
İlki deneme mi?
İki hakkınız var, en iyi süre.
Hazır mısın?
Hazırım.
Böyle oynamışlar var. Pis Yedili hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
İyi o zaman. Güzel miydi? İyi. Hocamız da güzel dedi. O zaman hazır.
Koş! Gel Burak. Bas bas. Bas bunu kaldır. Bas bas. Çabuk alacak geldi.
Kafaları kafalardan tutacak çünkü. Evet. Biraz uzat tutun. Evet.
Bas.
Aferin. Aferin. Tut kafasına. İlk önce ellerini kafasına uzat.
Bırak ben götürürüm sen. Hadi Bilge. Geç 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 geç. Bırak. Bırak bırak. Geç karşıma.
Evet. Çek.
Fenerbahçe ayağım çekilme. Önemli değil. Geç geç geç. Bas.
Çabuk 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 çabuk. Tam mavi halkaya düşecek. Mavi halkaya kadar gelmesi lazım. Aferin, çok güzel gidiyor.
Bas.
Aferin, şu ana kadar çok güzel. Mavi halka yanda kaldı. Yanda kaldı mavi halka. Evet.
Gel gel gel.
Mavi halkaya.
Tamam direkt basar. Bas.
Evet.
Sen bizi yönlendireceksin.
Hemen hemen paylaş. Sen tarif ediyorsun, yönlendiriyorsun, tamam mı?
Al şurayı da biri.
Böyle yapın, şöyle yapın diye.
Şurayı da biri alacak.
Bir kişi al.
Orayı ben alayım.
Hadi zamana karşı yarışıyorsunuz. Çabuk.
Bekle çok alçak değil.
Kısa tutma ipi. İpi kısa, ipi kısa
Ucundan tutun ipleri.
tutma. İpi kısa tutma. Ayla. Evet, tarif et, tarif et. Hangisi çeksin vursun?
Hadi be. Ya çok sektirmeyin şu topu.
Nihan sana diyor, vur diyor bak. Aferin, çok güzel.
Aferin çocuklar, çok süper.
Evet.
Vur.
İyi geldiler ha.
Vallahi maşallah.
İpi kısa tutan sayılmıyor bak, söylüyorum. İpi kısa tutmak yok. Açıl. Açıl.
Ya hadi
Açıl.
Ya abi ne yapıyorsunuz ya?
Kızım Ayla sen ne yapıyorsun? İpi kısa tutuyorsun.
Hadi.
Yavaş yavaş, tamam.
Hoca.
Tamam.
Tamam, bırakın. Herkes yerine.
Herkes bir tane. Düşerse sen bırak onu. Bırak, hayır, bırak elinle. Sen veriyorsun onun üzerine.
Ben üzerine koy.
Düşerse sen koyuyorsun, tamam mı? Koş.
Yanına git, yanında.
Sen değil ha.
Yavaş hadi.
Elleme Buğra. Elini arkaya al Buğra. Elini arkaya al. Elini arkaya al tek eline.
Burhan hadi.
Çabuk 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 geçiyorsunuz çabuk.
Eğileceksin Buğra ya. Getir yerine koy.
Burhan hadi.
Hızlı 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 Kayra hızlı.
Elleme, elleme. Hayır, bırak.
Ya aman bırakın.
Hayır. Bir daha almak yok Kayra.
Tamam sen al.
Evet.
Ha.
Bırak.
Ya düz düz tuttu.
Düz. Çabuk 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 çabuk. Bırak. Tamam sen onu yerine koy.
Evet, koy onu yerine. Koş. Bitiş çizgisine.
Hadi.
Bitiş çizgisinin arkasında birleşmek lazım. Orada.
Hadi bitir.
Elleme. Hayır, hayır, bırak.
Hayır hayır sen bırak sen bırak.
Bana veriyorsun.
Sayılmaz. Oraya o bırakacak.
Tamam.
Bırak, bırak. Hayır.
Bırak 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 bırak.
Elleme. Elin arkada.
Hadi al çabuk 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 çabuk.
Bitiş çizgisine.
Çabuk bir dakikanız var çabuk.
Hayır, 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 hayır. Bırak oraya, o verecek.
Tamam. O koy ona.
Tamam, şimdi ona değdi. O ona koy.
Demin de bana demişti hocam.
Götür yerine, aldığın yere. Evet. Hadi. Bir daha. Tamam, değdi. Diğerine.
Tamam sen yerine koy onu.
Götür yerine koy, alttan geç.
Çabuk çabuk çabuk.
Çizgisine koş.
Sen yürü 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 koş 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 koş. Koş yürü.
Yürü, hızlı yürü, hızlı yürü.
Yürü yürü.
Hızlı yürü sen. Sen hızlı yürü.
Sen yürü yürü. Yürü yürü.
Hızlı yürü sen, hızlı yürü.
Topa bakma yürü sen.
Hızlı yürü. Hızlı yürü, beni dinle, hızlı yürü. Tamam, hızlı yürü. Düşsün, hızlı yürü. Hızlı yürü, çok hızlı yürü. Düşerse düşsün.
Hızlı yürü. Al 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 al. Al çabuk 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 koş koş koş.
Öne doğru ey, hızlı yürü.
Koş sen koş koş koş.
Öne doğru ey, hızlı yürü.
Koş koş.
Koş sen koş.
Al.
Oraya hızlı yürü. Hadi. Sen gel buraya, bunu tutacaksın sen.
Sen buraya.
Sen...
Koş şunu koş.
Al onu.
Buraya bırak, buraya bırak.
Evet, evet. Tabağını getir. Evet, sen hemen getir. Geç çabuk arkaya. Tamam, götür.
Koy onu yerine koy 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 koy.
Şeye koy. Kırmızıya koyup geleceksin. Hazır. Herkes arkada.
Koş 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 koş. Koş zıpla.